Hani böyle ıktan ıktan hareketlenme deriz böyle. Iktan ıktan hareketleneceğiz. 19. soru. Abi şu renk pantolon da hiç sevmem ya. Emekli coğrafya öğretmeni pantolonu bu. Direkt yani. Şunu giyebilirim belki. Ben mavi pantolon giymeyi çok sevmiyorum ama böyle kot tamam ama böyle direkt mavi böyle giydiğin zaman bir tuhaf. Ben mesela beyaz pantolon falan da giyemem ya. Hani beyaz pantolon giymem için benim ya Kıvanç Tatlıtuğ gibi bir fiziğe sahip olmam ya da Kenan İmirzalıoğlu gibi uzun bir burnumun olması lazım yani. Yoksa yani beyaz pantolon giymek çok büyük bir cesaret değil mi <laughs> arkadaşlar ya? Yani hakikaten büyük cesaret yani. Vallahi da büyük cesaret. Yani pitonlarla dolu bir kabın içerisine girmekle beyaz pantolon giymek arasında yani çünkü her an bir kaza yaşanabilir. Yani her şey olabilir yani. Beyaz pantolonla başına her şey gelebilir. Ya Türkiye'de beyaz pantolon giyilmez. Belki hani bir ne bileyim işte Cenevre'de yaşayan bir şey olsan ya da işte efendime söyleyeyim Paris'te, Londra'da yaşayan böyle bir entelektüel bir gurme olsan o zaman beyaz bir tane pantolon giyip altına böyle bir sandalet falan giyerek böyle takılabilirsin ama bizde olmaz yani. Hani bizde o siyah kotu çekeceksin böyle. Mecbur çekeceksin yani. O sıcak aslında beyaz daha iyi. Sıcak siyah çeker biliyorsunuz. Giyiyor siyahları böyle. Güneşin alnına çıkıyoruz böyle. O bir de sıcağı çekiyor böyle. Pastırmalı yumurta gibi geziyoruz ama yani beyaz giyme söz olur muydu? Toz, siyah giyme toz olur. Hep karıştırıyorum onu ya. Beyaz giyme toz olur. Çünkü toz olan beyaz ama siyah da çok toz oluyor. İçler dışlar çarpımı <laughs> yaparsak beyazlara x deyip. Evet, 19. soru.